Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Perşembe. Perşembemiz hayırlı olsun. Bugün bol para, bol maddiyat, bol bereket, bol kısmet çekeceğimiz bir gün. Para ve maddiyat günü arkadaşlar. Bugünkü para ritüelimiz şöyle hobi dünyasında satılıyor, görürsünüz mutlaka veya tuhafiyelerde. Böyle bir paramıza şöyle küçük iki tane mıknatıs, açamıyorum da. <laughs> Bunları karşılıklı yapıştıracağız arkadaşlar. Sonra niyetimiz parayı, bolluğu, bereketi cüzdanıma çekiyorum deyip cüzdanıma koyacağız. Cüzdanımıza koyacağız bu şekilde. Çünkü niyet çok önemli arkadaşlar. Bir de böyle bir beyaz olacak ama beyaz cüzdanımıza, kesemize diyeyim, kişniş ne kadar, yani miktarı az da olabilir, böyle alacak şekilde olabilir. Kişniş baharatçılarda satılıyor arkadaşlar. Bolluğu, bereketi mutfağımıza veya çalıştığımız yere davet edeceğiz. Herhangi bir fide olabilir. Bu elma çekirdeği arkadaşlar. Yediğimiz elmanın çekirdeklerini atmıyoruz. Böyle topluyoruz. Nazara çok iyi geliyor. Benim annem benim çocukluğumdan beri sürekli o yapar ben atardım. <laughs> Sürekli o yapar ben atardım. Sonra bir gün öyle bir şeyler oldu ki <clears throat> şimdi annemin o yaptıklarını ben yapıyorum. Öyle olurmuş zaten. Çünkü gençken kıymetini bilmiyoruz bazı şeylerin. Böyle elma çekirdeğini, çünkü bu bir fidedir, bir tohum. Herhangi bir tohum da olabilir. Buğday olabilir. Örneğin bu cennet elmasının çekirdeği, bunu da koyacağız. Bunun da üzerinde arkadaşlar kaşık resmi çıkıyor bazılarında. Buna dikkat edin, atmayın çöpe. Tohumlar çok değerlidir. Hiçbirini atmıyoruz. Bunu da böyle bolluğu, bereketi evime çekiyorum. Evime davet ediyorum. Bolluğu, bereketi, parayı, maddiyatı böyle bir isteklerde bulunuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Bir adet de tarçınımız var. Ben tarçın da koyuyorum güzel koksun diye. Mutfağımıza asacağız veya çalıştığımız iş yerimize. Bu da yine bir tohum olduğu için Tabiattaki her şey değerlidir arkadaşlar. Bizim evimize bolluğu, bereketi getirmesi için niyet ediyoruz ve kapatıp mutfağımıza asabiliriz. Renklere çok dikkat edelim. Renklerin önemi var, değeri var, uğuru var, uğurlu günleri var. Perşembenin uğurlu rengi hem yeşil hem mor. Çünkü paranın da büyük paraların rengine bakarsanız hem yeşil olan vardır hem de mor olanlar vardır. En büyük para mor rengindedir arkadaşlar. Çünkü Perşembe günü hem Balık burcunun hem Yay burcunun uğurlu günüdür. Jüpiter'in yönetiminde olan bir gündür. Jüpiter biliyorsunuz hem Yay burcunun yönetici gezegeni hem de Balık burcunun. Çünkü Jüpiter'i de en uzakta olan bir gezegendir. Şanslı bir gezegendir. Şans dağıtan bir gezegendir. Her yıl bir burcumuzu ziyaret eder. Örneğin bu sene Kova burcunda. İnşallah 12 burcu da etkiliyor. Bana göre herkes farklı konuşabilir ama ben 12 burcumuzu da etkiliyor. Sadece biz Jüpiter'in bize verdiği mesajları iyi algılamamız, onu iyi kullanabilmemiz önemli. Jüpiter'in çünkü günü Perşembe dedik. Perşembenin sabahın ilk ışıkları, güneşin ilk doğuşuyla Jüpiter Satürn'den görevi devralır arkadaşlar. Jüpiter saati başlar. Gün boyu ama akşam ezanına kadar Jüpiter'in etkisi altındayız. Ama en etkili olduğu saatler sabahın ilk ışıkları. Örneğin işe gidiyoruzdur. Ben işe giderken bir dilim ekmeği kuşlara dağıtıp giderdim. Veya vaktimiz var evde isek, öyle de güzel bir ritüel var ki buğday kaynatma ritüeli. Buğdayı çoğumuz biliyorsunuzdur, evimizde vardır zaten ama haşlanmamış buğday. Biz onu bir avuç buğdayı 3 bardak suda haşlayacağız. Soğuduktan sonra kuşlara atabiliriz veya çorbasını yapıp çocuklarımıza yedirebiliriz. Çünkü buğdayın biliyorsunuz Hazreti Nuh'un gemisinde hepsinden katıp bir aşure yapmıştı. Aşure ayında yapıyoruz zaten. Buğdayı haşlayıp, yani bizim o yörede börtletme denir. Buğdayı börtleteceksin, bolluğu bereketi çoğaltacak. Evimize davet edecek. Peki bu buğdayı haşlarken okuyacağımız ne? Ben tahta kaşıkla karıştırıyorum.
Ya Gani Ya Muni. 4 tane büyük esması var arkadaşlar. Ya Gani Ya Muni. Ne kadar çekebilirsek. Sayısı 100'de olabilir, 200'de olabilir. Beraber birlikte çekersek katkısı, enerjisi daha yüksek olur. Çekim gücü daha yüksek olur. Peki dilimizin döndüğü Ya Fettah Ya Rezzak. Onu da çekebiliriz. Onun da sayısı önemli değil. 100 tane olabilir, 200 tane olabilir, 500 tane olabilir, 1000 tane olabilir. Çünkü ne kadar vaktimiz varsa, vaktimiz çok önemli, çok değerli. Vakti değerlendireceğiz. Sabah bunları yaptık. Sabah güneşin ilk doğuşundaki olduğu saatler yaklaşık 50 dakika sürüyor arkadaşlar Jüpiter'in zamanı. Değerlendirelim. Eğer yapamıyorsak öğle saatlerinde. Öğle saatlerinde yapamıyorsak gece yarısı. Çünkü Perşembenin her saati değerlidir arkadaşlar. Çünkü rızık celbi günü, bereket günü. Jüpiter biliyorsunuz genişletir. Hatta bazı evlerimizde öyle sıkıntılı bir açısı varsa, ben kötü demiyorum, kötücül demiyorum. Sıkıntılı açıları varsa, mesela ben Jüpiter benim 8. evimdeyken ben bir küçük bir ameliyat geçirdim. Böyle de bir şey verebilir, yani hastalığı büyütebilir veya ameliyatları çoğaltabilir. Öyle de bir etkisi var. Yani hastalıklarımızı ihmal etmeyelim, tedavilerimizi düzgün yapalım. Doktorlarımıza güvenelim. Onlar bizim lokman hekimlerimiz. Hepsine de başarılar diliyorum. Hatta bu pandemi döneminde hakikaten kıymetleri çok iyi anlaşıldı. Ben de onları çok severim. Hepsine de selam ediyorum. Peki Jüpiter'in bize uğurlu taşı nedir? Bize uğur verdiği taşı arkadaşlar turkuaz rengi. Turkuaz, renk olarak turkuaz, mor, yeşil, özellikle yeşil. Çünkü bir de bazı paralarımız da biliyorsunuz 100 TL'lerimiz turkuaz tonunda. Taşı bize uğurlu gelen taşı topaz, sarı safir, bir de lapis lazuli. Lapis lazulinin içinde de altın kırıntıları vardır. Lapis lazuli de zaten biraz pahalı satılan bir taştır. Ama bulursak Denk getirirsek alabiliriz. Uğurlu metali altındır, kalaydır, tenekedir ama çok uğurlu bir gezegen. Yani hakikaten çok şanslı bir gezegen. Yılda her yıl bir burcumuza uğrar. Oradan bize şans ve bolluk bereket dağıtır. Bu Kova burcunun da özelliklerini, güzelliklerini hepimize dağıtsın istiyorum. Hayırlar getirsin, mutluluk getirsin istiyorum. Peki başka ne okuyabiliriz? Bugünün en büyük esmalardan birisi de arkadaşlar, Ya Mütekebbir, 662 adet. Bu çok büyük bir esma arkadaşlar. Bunun zikri çok önemli. Anlamı şöyle: her şeyde ve her hadisede büyüklüğünü gösteren. Benim yüzüğümde de yazar. İzzete, şerefe ve büyüklüğe erişmek, refaha nail olmak, halk tarafından sevilmek için okunur. Çünkü Jüpiter'e tam yakışan bir esma. Ya Mütekebbir ismini vakit buldukça, zaman buldukça her zaman çekebiliriz arkadaşlar. Çünkü Jüpiter her zaman zaten hayır saatlerindedir. Rızık celbi saatlerindedir. Ticareti artıran bir gezegendir. Biraz büyük paralar demek Jüpiter. Ama Perşembe gününün hani daha bir özelliği var. Daha bir etkisi var. Yani daha bir rahatlığı vardır. Hepimiz hissederiz zaten. Duygularımıza güvenelim. Ay bize yardımcı olacaktır. Çünkü duygularımız bizi bir yöne götürür arkadaşlar. Çalışma azmi verir. Hafta sonu geliyor diye hepimiz koşturarak çalışırız. Bütün işlerimizi daha çabuk yapmaya gayret ederiz. Bir dahaki esması Ya Muheymin. 145 adet. Gözeten ve koruyan. Arkadaşlar bu nazarı olan arkadaşlara çok iyi geliyor. Hakikaten bu Ya Muheymin'in anlamlarını araştırın, iyice irdeleyin. Faydasını göreceksinizdir. Ne kadar zikredersek bize o kadar sevap olarak geri dönecektir. Çünkü sayı adetinde sıkıntı yok. Bazı esmalarda evet fazla çekersek boyumuzu aşan şeyler oluyor. O yüzden ben sayı adetine dikkat ediyorum ama bazı esmalarımızın sayısında sıkıntı yok. Çünkü Perşembe gününün melekleri belki farklı, Jüpiter'in melekleri daha farklı.
Her günün bir esması var. Her günün bir güzelliği var. Ben bütün günleri seviyorum. Ama bu gezegensel saatlere dikkat ederek yaşıyorum artık. 6 yıldan beri dikkat ediyorum, takip ediyorum. Jüpiter demek bir de güzellik demek arkadaşlar. Güzellik için okuduğumuz esmalar var. Ya Bedi. Çok önemli bir esma. Ben şampuanımın içine okuyorum, kremlerime okuyorum, duş jelimin içine okuyorum. Yani vücut güzelliğini de bize katabilir. Cildimiz, derimiz, saçımız, çünkü yağ bedi saçlarımıza iyi gelebilir. Bazı bitkiler de var. Mesela ısırgan. Isırgan bitkisi Mayıs, Haziran, yani Nisan'ın ortasında başlıyor çıkmaya, kısa bir dönem arkadaşlar. 2-2,5 ay gibi bir yetişme süresi var. Yani kısa bir dönem bu bitkinin ömrü var. Bu bitkiden de faydalanalım. Çünkü ısırgan özlü şampuanlar kullanabiliriz. Ama ben ısırganın kendisini haşlayıp önce soğuk suda yıkayıp şoklama yapıyorum. İkinci de sıcak suda haşlayıp son durulama suyuna katıyorum. Saçıma öyle de bırakıyorum. Çünkü saç diplerimizdeki kanı hareketlendirir. Yani orada bir hareket yapar. Bundan da faydalanın istiyorum. Güzellik için başka bir esmam daha var. Yüz güzelliği için, cilt güzelliği için arkadaşlar Ya Hay. Ya Hay çok önemli bir esma. Onu da kremimize okuyabiliriz, yüzümüze sürebiliriz. Ayrıca 18 onun sayısı. 18 çarpı 18 324 adet yapar. 324 adet de zikredebiliriz. Bir A4 kağıdına yazıp evimizin herhangi bir yerinde de kullanabiliriz. Ama zikir çok önemli. Çünkü nefes açıcı. Nefes açıcı, yani zikrettikçe biz nefesimiz açılıyor. Çünkü Jüpiter gezegeninin karşısında, yani Yay burcunun karşısında İkizler Burcu var. İkizler Burcu akciğerimizi yönetir. Jüpiter karaciğerimizi, safrayı ve karaciğerimizi. Çünkü bunlar karşılıklı açılarda olduğu için birbirini çeker arkadaşlar. Çünkü bizim bir eksiğimiz varsa karşımızdan tamamlamalıyız. Karşımızdakinin enerjisinden tamamlamalıyız. Onu iyi takip etmeliyiz.
Bir de yani zikir çekmek nefes alıp verdikçe akciğerimizi güçlendirecek, büyütecek, yani geliştirecek. Akciğerimiz küçülür hastalandıkça ama onu nefesimizle, nefes teknikleriyle açarsak hayatımız daha kolay, daha refah olur. Suyun içine de okuyabiliriz, içebiliriz arkadaşlar. Çünkü niyetimiz önemli burada. Allah'ım benim bütün DNA'larımı, bütün hücrelerimi yenile, güzelleştir, tazelendir, şifa buluyorum deyip içebiliriz arkadaşlar. Çünkü suyun içine işaret parmağımızı koyarak, tabi parmağımız temiz olmalı, çok iyi temiz yıkamalıyız. Tırnağımızda falan bir şey olmamalı. Varsa sadece nefesimizi vererek içebiliriz. Bunu ben 21 gün devam ettim. Faydasını da gördüm. Size de tavsiye ediyorum. İyi bir perşembe günümüz olsun, hayırlı bir günümüz olsun, bereketli bir günümüz olsun. Hepimize sağlık, sıhhat, güzellikler getirsin. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.